Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalıma. Evet, Koç burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım 24 Mayıs Koç burcu, Koçlar ve yükselen koçlar. Hadi bakalım falımız bizim için neler söyleyecek. Açalım fincanımızı. Evet. Oo, bayağı yoğun bir fal olmuş. Şimdi bak. Şimdi evet, biraz aslında şöyle bir takım huzursuzlukların var içinde ama aslında böyle yüreğin kabarmış, tamam mı? Böyle birazcık geçmişe takılı kalmış olabilirsin. Hani böyle bir ilişkin vardı, ayrıldın belki ama nedenini bilemiyorsun. Kafanda bunlarla alakalı bir sürü soru işaretleri var. Yani böyle sürekli düşünüyorsun ve bunun nedenini bulamıyorsun gibi bir durumlar içindesin. Evet, ama şu anda kendini geri çekmişsin, tamam mı? Kendini böyle bir geri çekmişsin. Olayları dışarıdan gözlemliyorsun. Ama bak, çok şanslı olacağın çok güzel bir döneme giriyorsun aslında. Etrafında böyle çok güzel fırsatlar var. Ama bu etrafındaki fırsatları iyi görmen lazım. Etrafına iyi bak. Etrafına odaklan. Yani böyle bazı böyle sevmediğin insanlardan da sana fırsatlar gelebilir. Eğer, yani böyle ben bunları sevmiyorum, yok istemiyorum falan diye hemen geçiştirme. Bir olayları analiz et, bir bak bakalım. Belki o sevmediğin insandan çok güzel bir fırsat yakalayacaksın. Burada iki kişinin arasında bir horoz çıkmış. Bu iki kişiyle alakalı çok büyük ses getirecek bir haber gelecek. Bak burada birbirine sırtını dönmüş insanlar burada yeniden bir araya gelmek gibi bir durum çıkmış. Evet, dediğim gibi fırsatları kaçırma. Çok fırsatlar çıkacak karşına. Şimdi böyle hatta bu fırsatlar Haziran'ın 15'ine kadar fırsatlar çıkacak karşına. Evet, aceleci olma. Şimdi Koç burcu biraz acelecidir ya, her şeyi böyle acele acele yapar. Ama sen aceleci olma. Sakin ol, sakin sakin. Hani böyle ne derler? Sindire sindire. Böyle sakin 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 gör etrafını. Sert çıkışlar yapma. Evet, seyahatler, yollar, yolculuklar, bir sürü kalabalıklar. Bu aralarda kardeşler olabilir, akrabalar olabilir, evliysen eşinin akrabaları olabilir. Bak çok yoğun bir görüşmeler var. Evet, akrabalarla ilgili önemli gelişmeler olmaya başlar. Özellikle de eşinin akrabalarıyla ilgili gelişmeler var. Bunları duyacaksın. Senin kendi akrabalarınla ilgili de gelişmeler var. Yani böyle bazı ani ani haberler alabilirsin. İşte yakın çevre, kardeşlerle olan ilişkilerin, böyle bir takım akrabalarla alakalı bir takım böyle dayanışma gerektiren durumlar var ve bu durumlarla da iç içe olacaksın. Öyle bir zamana girmişsin.
Evet, sevmediklerinden uzak durup sevdiklerinle bir arada olacağın bir zamandasın, unutma. Bak şöyle bir güzellikler olabilir. Belki bir taşınmak, belki evinin eşyalarını yenilemek, belki evinle alakalı güzel güzel şeyler yapmak gibi durumlar çıkmış gibi görünüyor. Güzel değişimler olmaya başlıyor yani. Şimdi uzaklara yolculuklar yapacaksın, kısa yerlere yolculuklar da yapacaksın. Yani önümüzdeki günlerde yollar, yolculuklar, akraba ilişkileri gündemin olacak. Şöyle ki eğer bekarsan ve hayatında kimse yoksa belki de böyle yolculuklar yaparken aşık olacaksın birine ya da böyle yollarda, gittiğin yerlerde, gittiğin yolların sonunda, gittiğin mekanlarda belki de gerçek aşkı bulabilirsin. Sosyal medyadan birileriyle iletişim halinde olacaksın. Sosyal medyadan birileriyle görüşebilirsin. Bak burada bir uçakla yolculuk yapan biri çıkmış. Belki de çok uzak yerlere gideceksin. Belki yurt dışına yolculuklar yapabilirsin. Şimdi bak burada iki kişi el ele tutuşmuşsunuz. Şurada bir şey var. Onu böyle eliyle işaret ederek gösteriyor gibi çıkmış. Şimdi böyle sen bir öğrenciysen, sen eğer önümüzdeki günlerde sınava gireceksen çok sakin ol. Hiç merak etme. Gerçekten çok başarılı olacaksın. Evet, çok diyorum ya, fırsatlar var. Çok şanslı olmaya başlıyorsun. Maddi konularda da çok şanslı olmaya başlıyorsun. Para fırsatları var. Maddi konularda çok başarılar var. Şimdi böyle bu ayın 23'ündeki dolunay seni gerçekten çok güzel etkiledi. Hem böyle gezeceksin hem eğleneceksin, etkileyecek de. Böyle çok paralar kazanacağın bir sürece giriyorsun. Şurada işte <clears throat> büyük bir arsa, arazi gibi bununla alakalı mesele ve altında çok güzel bir ev çıkmış. İşte ev taşıması gibi ama çok güzel bir ev alabilirsiniz. Hayallerinin evine kavuşabilirsin. Böyle pasaport, vize işlemlerin varsa onlarla alakalı. Yani bak <clears throat> ben şans diyeyim. Sen hayatının her konusunda şanslı olduğunu anla. Burada kocaman bir fok balığı çıkmış. Bak ağzında bir şey getiriyor. Evet, çok güzel bir dönemdesin. Çok şanslı olacaksın. Yalnız bak diline hakim ol. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dediğim gibi aceleci olma, sakin ol. Mantıklı kararlar ver. İyi düşün. Bak burada dizlerinin üstünde sürünen biri çıkmış. Hayatından giden insansa bu gerçekten çok pişman ve gerçekten sürünüyor. Hani bir şekilde sana da ulaşmaya çalışıyor ama belki de böyle yaptığı hatanın farkında, işte geri dönebilmek için biraz daha zaman geçmesi gerektiğini düşünüyor. Hakikaten de biraz zaman lazım yani. Hadi bakalım dökelim tabağımızı. <clears throat> Deve yüküyle bir kısmetin var. Zaten gelmiş böyle hanenin üzerinde duruyor. Hemen böyle dışarıdan uzak yerlerden gelecek olan bazı haberler var. Hanenin içinde 4 kişi oturmuşlar. Böyle bir toplantı gibi bir konu hakkında karar verilecek. Bunlar 4 kardeş olabilir. Belki siz ve kardeşleriniz bir araya geldiniz. Bir görüşme, hane içinde bir kararlar veriliyor. <clears throat> Birileriyle tanışacaksın. Böyle tokalaşır gibi çıkmışsın. Şöyle yapacağım akmasın yere. Bak burada bir ceylan çıkmış, görüyor musun? Bak burada da minik bir yavrusu var. Sanki böyle onu öpüyor gibi çıkmış. Evet, burada bak bacak bacak üstüne atmışsın. Burada birisi var. Böyle sana elini uzatmış. Bir tanışma ortamı. Şurada bir bayan çıkmış. Bak böyle dalgalı sarı saçları var. Büyük gözleri var. Büyük ve renkli gözleri var. Şehir dışı gibi ya da yurt dışı gibi uzak bir yerde. Bu sanki senin hanene doğru yönelmiş. Uzaklardan gelen bir misafirin olabilir. Göze nazara dikkat et. Göz var. Bak her konuda bolluğun, bereketin artıyor. Bak burada kocaman bir balık çıkmış. Maddi açılardan çok rahatlayacaksın. Şimdi eğer çok uzun zamandır bekliyorsan bir terfi. Önümüzdeki günlerde terfi alacaksın. Maaşında artma olacak. Belki tayin atama bekliyorsan bunlarla ilgili durumlar olacak. Evet. <clears throat> 3 gün, 3 vakit. 3 vakitte hayatında her şey değişmeye başlıyor. Yine burada bir ev çıktı. Ev konuları çok gündemin olabilir. Taşınabilirsin. Yeni yerlere yerleşebilirsin. Ve çok da şanslı çıkmışsın. Kocaman bir böyle su samuru gibi kocaman bir şey çıkmış. Su samuru da güzeldir bak. O da kısmettir. Deve yüküyle kısmetin var. İnşallah deve yüküyle kısmetin geliyor. Para musluklar açılıyor artık. Şurada kocaman bir yüzük çıkmış. Ve böyle değişik bir yüzük ama. Yani diyor ki sana çok başarılı olacağın, çok mutlu olacağın, çok sevineceğin zamanlara giriyorsun. Şu anda hiçbir şey senin istediğin gibi gitmiyormuş zannedebilirsin. Ama her şey yoluna girmeye, hayatında her şey düzene girmeye başlıyor. Çok şanslı olacağın, huzurlu, mutlu olacağın zamanlara giriyorsun. Şansın, bahtın açılıyor inşallah. Sadece yeter ki sen kısmetlerini, şansını görmeyi bil. Gör, mutlaka gör. Güçlenme. Şu anda tam bir güçlenme dönemindesin. Ve bak ilahi sistem tarafından korunup kollanıyorsun. Şöyle hanenin içinde böyle bir takım kötü konuşmalar olabilir. Ama bunlar seni bozmaz. Kötü konuşan kendine konuşur, boş ver. Tutkularının peşinden git diyor sana. Ve güvende hisset kendini diyor. Çünkü diyorum ya, ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayatında bir son ve bir bitiş olmuş. Ama merak etme, yeni başlangıçlar yapacağında güzel bir zamana giriyorsun.
<clears throat> Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Ayrıca mesaj atarsanız, eğer Instagram'ınız yoksa buradan mesaj yazabilirsiniz. WhatsApp numarası veririm arkadaşlar ama sadece mesaj atın. Çünkü aramalara kapalı. Evet, günlük fal yorumları dinlemek isterseniz fal yorumcusu, hepsi birleşik fal yorumcusu YouTube kanalından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.